Selam millet, ben Ahmet. Bugün size nasıl ücretsiz Minecraft'ın son sürümünü indireceğinizi göstereceğim. Öncelikle size açıklamada veya yorumda bıraktığım linki yapıştırıyorsunuz Google'a. Sonra açılan buradaki reklamlara şey yapmayın, basmayın. Buradan devam ete basın. Gelen bu sayfayı da kapatacaksınız. Ve burada dosya Co'ya yüklediğim Minecraft son sürüm exe var. Aşağıda bekleyin yazacak. Dosyayı indireceksiniz. Evet, iniyor. Evet, indi. Şimdi açıyoruz. Evet, bu size görükmüyor olabilir. Burada izin vereceksiniz. Evet, burada kurulum için sihirbazı açıyor. Kabul ediyorsunuz. Ve hazır diyor. Bunu bekleyeceğiz şimdi. Burada çalıştır var. İsterseniz çalıştırın. Buna da basabilirsiniz. Masa üstüne ikon oluşturacak şunun gibi. Sonra complete diyorsunuz. Şimdi burada kısa yolu duruyor. Bunu açacaksınız. Evet, geldi. Buradan şuradan isminizi yazabilirsiniz. Hatta skin de ekleyebiliyorsunuz. Buradan yükleyebiliyorsunuz açılan sayfada. Buradan istediğiniz bütün sürümler, yani dediğim gibi en son sürüm 1.16.2 burada var. Güncelleyici daha gelmedi. Yani gelecek diyor, bulunmamaktadır. Optifine kendisi falan kuruyor. Burada gördüğünüz gibi bastığınız zaman bir kurulum gerçekleşecek. Hatta tekrar kuralım 1.8'i ya da şöyle 1.16.1'i kuralım. Release sürümü olacak çünkü Optifine daha çıkmadı. Şimdi biraz bekleyeceğiz çünkü 1.16'da çok eklenti var. Evet, çok az kaldı inmesine. Ve yüklendi. Buradan skininizi değiştirebilirsiniz diyor. HD yapmak için TLauncher Premium'unu almak zorundasınız. Şimdi oyuna girelim. Evet, oyun açıldı arkadaşlar. Ayarlarına bakabilirsiniz. Görüntü ayarları şu 64'te <laughs> hiç oynayamayız. 4'e 5'e alalım. Buradan çözünürlüğü falan ayarlayabiliyorsunuz. VS'nin açık olursa FPS'iniz o kadar düşük olur. Tam ekran. Parçacık bulutlar kapalı. Tamam, şunları da kapatalım. Şimdi tek oyunculu herhangi bir dünyayı oluşturalım. Hatta hayatta kalma olmasın, yaratıcılık. Şöyle bekleyelim.
Evet arkadaşlar, oyun açıldı. Benim böyle bir skinim var. Her şeyi en düşüğe çekmeme rağmen böyle video donuyor çünkü son sürüm olduğu için yapacak bir şey yok. Şöyle shift'i. Bu da yeni gelen bloklar. Başka kapı falan. Garip garip kapılar gelmiş. Buradan başka yeni gelen yaldızlı karataş bunlar. Oto zıplama açık kalmış. Şuradan zıplamayı kapatalım. Böyle arkadaşlar. Gerçekten de son sürüm yani, yalan söylenmemiş. Videonun burada sonuna geliyoruz. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.